Hop, neredeyiz? Fellos Otel'deyiz. Gördüğünüz üzere değil mi? Karantina ve benzeri yok. Çünkü hepiniz Fellos Otel, Fellos Otel diyorsunuz. En azından doğru bilgiyi almak adına, çünkü sesli mesajlar geliyor. Yok Fellos Oteli bilmem ne personeli böyle dedi, öyle dedi. Yanına geldim. Evet Kemal Bey, sizce ne durumdayız?
Şimdi Koray Beyciğim, teşekkür ederiz öncelikle otelimize gösterdiğiniz ilgiye dolayı. Otelimizde şu anda herhangi bir karantina yok. Bununla ilgili herhangi bir... Yalnız şöyle bir durum oluştu. Otelimizde bundan 5 gün önce kalan müşteri Ankara'ya seyahat etti tekrardan. Ankara'da bu hastalığa yakalanıyor. Yakalandıktan sonra tabii bu hastanın geçmişini tabii kendisi de bizde 5 gün önceden de bizde kaldığı için sağlık ekipleri dün gece yarısı itibariyle otelimize 1-1,5 civarı intikal ettiler.
Doğal olarak.
Otelimizi baştan aşağı incelediler. Testlerini yaptılar. Şu anda otelimizde bunun tespitini kendileri yaptılar. Emniyet kuvvetleriyle ve sağlık çalışanları. Bunun akabinde otelimizde herhangi bir karantinaya ihtiyaç olmadığını aldıkları kurul kararıyla da belirlediler. Şu anda otelimizde vaka, bahsi geçen vaka Ankara'da şu anda hastanede yatıyor. Yani bizde herhangi bir ilgisi yok şu anda. Otelimiz de bu konuda temiz. Tabii bu şeylerle ilgili bu sağlık çalışanlarının filyasyon ilgili bir durum bu. Mesela şimdi bu arkadaşın korona taşıyan bu arkadaşın kullandığı, bindiği otobüs, uçak, kaldığı otel, her şey araştırılıyor geçmişe dönük. O yüzden tabii bu ilk etapta bize de uyandırdı.
Yani.
Biz de ilk etapta çekindik ama daha sonra bütün devlet bürokrasi, bütün sağlık çalışanları bu konuda çok duyarlı, emniyetimiz bu konuda çok duyarlı. Gereken çalışmaları yaptılar. Bununla ilgili herhangi bir şey personelimizi de incelediler. Testlerini yapıyorlar şu anda. Herhangi bir vakaya şu anda rastlanmadı. Yalnızca güvenlik açısından 2 tane, 3 tane personelimizi testleri negatif çıktı, pozitif çıkmadı. Onları 14 gün kendi evlerinde misafir edecek. Güvenlik anlamında alınan bir önlem.
Ha, önlem.
Bunun haricinde çıkan herhangi bir korona yok şu anda burada.
Yok. Şey de olabilir yani, insanlar şöyle biliyor, hemen vaka değil.
Evet.
Şüpheli vaka denilen durumlar da mevcut.
Tabii. Tabii yani bu bakanlığın ve sağlık çalışanların geçmişe dönük yapmış olduğu bir filyasyon çalışması bu. Karşılaşacağız bundan sonra.
Ha,
Mesela vatandaş burada kalacak. İstanbul'a gittikten 10 gün sonra hasta olacak. Bizi de arayacaklar, sizi de arayacaklar. Yani nerede kaldıkları, nerede yedik içtikleri araştırılacak.
yani.
O yüzden konu bundan ibaret. Tabii kamu Haklı insanlar da tabii bilip bilmeden konuşanlar oluyor. Durum bu. Yani şu anda otelimiz açık. Kaymakamlık ve emniyet, sağlık çalışanlarının nezdinde herhangi bir şey yok. Allah'tan yok.
Ya oldu yani standarttır yani çünkü
Evet. Evet.
yani durum şundan vaka. Yani benim evimde de kalsa, benim evimde o gün kim misafir olduysa aynı şekilde ben de teste.
Tabii. Tabii. Tabii.
Benim arkadaşım İstanbul'a gidip kaptıktan sonra mecburen beni de söylemek zorunda.
Evet. Evet. Tabii.
Ve ben teste girmek zorundayım ama teste girdim pozitif çıkma durumu söz konusu.
Tabii. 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 Şu anda hızlı testler yapılıyor.
Ha?
Ya yapıldı personele de. Negatif çıkmasına rağmen evde misafir ediyorlar. İki kişiyi, üç kişiyi.
Yani
Niye? Yayıl önlem alıyorlar.
az
14 gün çünkü bunun bir kuluçka dönemi var.
var.
O yüzden bunu önlemini aldılar. Doğru da yapıyorlar. Yani bizim şu anda bizi yani bu konuda hizmet vermeyi engelleyen bir durum yok.
Yok.
Yani Kaş halkı da bu konuda müsterih olsun. Yani herhangi bir şey yok bu konuda. Yani bunlara alışmaya çalışacağız.
Teşekkür ederim.
Çünkü sezon yaklaşıyor. Burada kalıp giden daha sonra yakalanacak. Tekrar dönüşler olacak. Bunlar hep beraber hazır olmalıyız. Yani işimizin bir parçası.
Bunun için sadece işte ki dikkat etmek sos.
Yani güzel olan ne? Güzel olan ne? İşte Allah bizde yok, Kaşımızda yok şu anda. Bu bizi çok memnun ediyor şu anda. İnşallah böyle devam eder diyelim.
Hadi.
Allah bozmasın diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Yani dediğim gibi doğru bilgilere ulaşmaya çalışıyorum. Çünkü arıyorsunuz bir şey, hani hepiniz söylüyorsunuz. Düşünün, ben nokta yerlere gidiyorum. Hani nokta yerlere gidiyorum. Nokta yerlerden bilgi almaya çalışıyorum. Evvelsi gün bir yazı da yazdım. Yani gerçekten korona olsa harbi diyorum Kaş'ta ilk bunu ben yayınlarım ve Kaş Rehber'den hemen anında yayınlarım. Gecenin 3'ü 4'ü de olsa net bir bilgiyi gördüğüm an mutlaka sizlere ulaştırırım. Ama böyle duyum var mı diye söyleyeceksiniz. Tabii ben o an bilmiyorsam hemen üzerine duracağım. Sabah beri de üzerine durdum. Bilginiz olsun, Fellos Otel'le görüşmeyi de yaptım. Kaymakamla, Havaradar'la ilgili de bilgi aldım. Yani işte Avullu diyorsunuz, öyle bir durum karantina altında değil. Hayır, bu kişiler buradan gitmiş ve bu gittiği süreçte de daha sonra testler yapılmış, pozitif çıkmış ve kaldığı yerlerdeki kişilere testler yapılıyor. Ama bu zamana kadar da yok. Ama muhatap olduğu kişiler de 14 gün doğal olarak da karantinaya alınıyor. Net bilgileri yayınlamaya devam edeceğiz. Videoyu da paylaşırsanız sevinirim. En azından herkesin bilgisi olsun. Hani kalmasın. Ben de size net bilgi vereceğim. Görüşmek üzere.